Yani yola koyuldun mu? Yol erbabı oldun mu? Aa, tamam, hiç kimse yolundan etmeyecek seni. Ama yani bunun yaptığı gibi de böyle yoldaşlarına, kardeşlerine karşı kör olmayacaksın. Beni hor görme kardeşim. Sen altınsın, ben tunç muyum? <laughs> Aynı vardan var olmuşuz.
Oo.
Sen gümüşsün, ben saç mıyım? <laughs> Ne var ise sen de ben de aynı varlık her bedende. Yarın mezara giren de sen toksun da ben aç mıyım? <laughs> Kimi molla, kimi derviş, Allah bize neler vermiş.
Çok iyi.
Kimi arı çiçek dermiş. Sen balsın da ben çeci miyim? Topraktandır cümle beden, öldür nefsini ölmeden.
Çok iyi be.
Böyle emretmiş Yaradan. Sen kalemsin, ben ucu muyum? Böyle gidiyor. Fena be. Tamam. Yani sağ ol. Teşekkür ederim.